Günün yorgunluğunu arkadaşlarınızla, ailenizle, çocuklarınızla, torunlarınızla, hatta evcil hayvanlarınızla mı atmak istiyorsunuz? Bunun için uzun uzun yol yürümenize gerek yok. Oluşturacağımız mahallelerdeki parklar sizin bütün ihtiyacınızı karşılayacak. Ya da aracınızla bir yere gittiğinizde ya da evinizin önünde otopark problemi mi yaşıyorsunuz? İşte bu sorunların hepsini biz çözeceğiz. Bununla birlikte enerji kullanımını önemsiyoruz. Güneş enerjisi panelli akıllı bankları kullanmaya başlayacağız. Marka şehirlerin oluşturulmasında kent meydanları çok önemli. Biz de Kızılay gibi sadece Çankaya'nın değil, aynı zamanda Ankara'nın en önemli lokasyonlarından birisi olan bölgelerde yapacağımız çalışmalarla şehrimizin marka değerini arttırmaya devam edeceğiz. Sevgili Çankayalılar, gelin yeşilin kenti olalım. Neden olmasın?